Yalnızsam külümden yapılan bir hisar vardı. Bize böyle bir muhabbet bahşettiği için, bize böyle yol arkadaşları nasip ettiği için, bize gelen
Gelelim arkadaşlar. Haydi Hakkari! Hazır mıyız? Kadın kollarımız. Hazır mıyız? Değerli ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, il genel meclis ve belediye meclis üyelerimiz,
Siyasi partilerin bayram günleridir.
Sözlerime milletçe yüreğimizi yakan ve bizleri derinden bir elem ile üzen Gara şehitlerimizi rahmet ile yad ederek ve ruhlarına birer Fatiha okuyarak başlamak istiyorum. Bu vatan için canını vermiş olan tüm şehitlerimizi ve hususen Gara şehitlerimizi Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. PKK ve tüm terör örgütlerine de Rabbim Kahhar ismiyle tecelli etsin. Milletimizin başı sağ olsun. Selam olsun sevdam Hakkari'ye. Selam olsun Ahmed-i Hani'nin gönül diyarı Hakkari'ye. Selam olsun Fekih Teyran'ın, Melay Bate'nin ilim diyarı Hakkari'ye. Selam olsun Seyit Tahay Nehri'nin irfan ve nezaket sahibi Hakkari'ye. Selam olsun Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs davasına gönül vermiş İsa el Hakkari'nin yiğit evlatlarına. Selam olsun Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin gönül yoldaşları Hakkari'nin evlatlarına. Selam olsun Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti davasına gönül vermiş Hakkari'nin yiğit ve merhamet ehli gönül insanlarına. Selam olsun dava arkadaşlarıma. Tüm il, ilçe, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımıza.
Sağ olun. Sevgili gençler, gözümün nuru, saygıdeğer kadınlar, asaletin misali, çok değerli hanımefendiler. Rabbim bizi mahcup etmesin. Hatın, gelin millete Geverê. Gelek xêr hatin, gelin millete Şemizdîna. Gelek xêr hatin, gelin millete Navberoja, gelin millete Derecikê. Gelek xêr hatin, gelin millete Esendere. Gelek xêr hatin, gelin millete Xilwatê. Gelek xêr hatin, gelin millete Çelê. Gelek xêr hatin, gelin millete Silehê. Gelek xêr hatin, gelî xuşk û bira, hûn hemû ser serê min, ser çavê me hatin. Ser serê bira me hatin. Öncelikle bu görevi şahsıma tevdi eden Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Huzurlarınızda hürmetlerimi arz ediyorum. Genel Merkez Teşkilat Başkanımıza ve Genel Merkezimize teveccühlerinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. AK Partimiz kurulduğu günden bugüne kadar herkese kucak açmış, gönül bağı, herkese gönül bağı kurmuş bir partidir. AK Parti Edirne'den Hakkari'ye, Türkiye'nin her yerinde taş üzerine taş koyan, her insana dokunmuş bir partidir. Saygıdeğer Hakkari hemşerilerim, bir emanet devralıyorum. Bu emaneti teslim alırken herkese adaletli ve hakkaniyetli davranacağımıza söz veriyorum. Hak ve hukuka riayet edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ilçe başkanlarımızla, kadın ve gençlik kollarımızla, belediye başkanlarımız ve teşkilatlarımızla beraber sadece bir kesimin değil, tüm Hakkari halkının hizmetinde olacağız. Bundan emin olun. Ve şu anda karşımda duran Mehmet kardeşime, Osman kardeşime, avukatıma, Nurettin Bey'e ve bütün daha önce görev yapmış bütün arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum. Bundan sonra bir adım geride gitmek yok. Hep yanımda olacaksınız. Biz kardeşiz. Bu dava kardeşlik davası.
Son vermeden önce kapımızın herkese açık olacağını, bu makamın bizim değil, sizin makamınız olduğunu asla unutmayın. Bizleri o makama getiren sizlersiniz. Beni bu makama oturan sizlersiniz. 19 yıldır Cumhurbaşkanımızı bu makama oturan sizlersiniz.
2002 seçimlerine başlarken ilk miting yaptığımız il Hakkari'ydi. O nedenle AK Parti'nin ve AK Partililerin gönlünde Hakkari'nin çok özel bir yeri vardır. Biz milletimizi kardeşlik hukuku içerisinde yaşatalım, hep beraber kardeş olalım derken birileri suikastlar düzenlediler, birileri muhtıralar verdiler. Ama biz bunların hiçbirisini aldırmadık. Ve demiri de sadece halkımızdan alırız. Durmak yok, daima ileri dedik. Daima ileri dedik ve bugün gelişmiş ve zengin bir ülkede, adil bir ülkede birlikte yaşayabilmenin şansını yakaladık.
O yürek genişliğini görüyorsunuz. Abdülmuttalip abi bana dedi ki, ifşa ediyorum abi, boyun uzun dedi, yanında filan böyle başladı. Dedim ki ben de senin yanında otururken tedirgin oluyorum. Senin gönlünün büyüklüğü çok fazla abi dedim. Çok geniş bir gönlün var, çok büyük bir yüreğin var dedim. Zaten asıl olan boyun uzunluğunda değil, asıl olan yüreğin genişliğinde, yüreğin büyüklüğündedir. Yüreği güzel, yüreği coşkun insanlar, sizi bir kez daha selamlamak istiyorum. Saygıyla ve hürmetle.
Sevgili Hakkari'liler, sevgili Nevşehirliler, değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Ortasındaki Nevşehir'e ve en doğusundaki Hakkari'ye uzanan bir hatta Türkiye'nin tüm güzelliklerini birlikte kucaklayarak gerçekleştiriyoruz. Evet, İzmir'de bizimdir, Nevşehir'de bizimdir, Hakkari'de bizimdir. Yatırımın kendisine sıra gelmez. Aynı durum.
Hakkari'de de söz konusudur. Devletin şehrimize hizmet verilsin diye gönderdiği kaynağı terör örgütüne peşkeş çekerek Hakkari'li kardeşlerimi mağdur edenlere göz mü yumacaktı? Kayyum kayyum diye ortalığı inletenlerin bir günden bir güne bu çarpıklığa karşı tek laf ettiklerini duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü bunların işi milletimizin hakkını, hukukunu, menfaatini savunmak değil, kendi karanlık gündemleri. Evet, önce Nevşehir. Evet, şimdi Hakkari'deyiz. Hakkari İl Başkanı Abdülmuttalip Özbek. Evet, Abdülmuttalip Bey buyur.
Sayın Cumhurbaşkanım, hürmetlerimi arz ediyorum. Sizin yolunuzda hizmetlerimize hiç aksaklık vermeden devam edeceğiz. Şahsım ve Hakkari halkı adına size hürmetlerimi, saygılarımı arz ediyorum. Yolunuza canımız feda. Hürmetlerimle.
Sağ olun. Sağ olun. Hakkari Kadın Kolları Başkanı Münevver Ertuş.
Hakkari Kadın Kolları Teşkilatlarımız adına şahsınızı saygıyla selamlıyorum efendim. Zat halinizin liderliğinde ülkemizin geleceği için
Münevver Hanım biraz mikrofon. He.
ülkemizin geleceği için 2023'e ramak kala inandığımız yolda davamız için durmak yok, yola devam efendim.
Devam. Çok teşekkür ediyorum. İzmir'den Halkapınar Kapalı Spor Salonu'ndan sizlere selamlar, sevgiler, saygılar. Gençlik Kolları Başkanımız Kenan Beytepe.
Sayın Cumhurbaşkanımız, ellerinizden öpüyorum. Allah'ın izniyle 2023'e Hakkari Ak Gençlik hazır, emir ve talimatlarınızı bekliyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Gözlerinizden öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. 23'te Hakkari bir başka olacak. Bunu görüyorum. Şöyle tam sırtınıza doğru. Şöyle sırt. Hazır mıyız Hakkari? Evet, şimdi Hakkari'deki misafirlerden anons ediyorum. Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz. Van İl Başkanı Kayhan Türkmenoğlu. Geçmiş dönem İl Başkanı Emrullah Gür. Dönem İl Başkanı Abdülmecit Tarhan. Geçmiş dönem İl Başkanı Mehmet Ertuş. Geçmiş dönem İl Başkanı Nurettin Fırat. Osman Kızılbaş. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Fatih Özbek. Saadet Partisi İl Başkanı Rahmi Çiftçi. Evet, teşekkür ediyorum. Ve geldik şimdi İzmir'e.